Adele'in zayıflama sırrı ortaya çıktı. Resmen iğne ipliğe döndü. Eski eşi Simon Konecki ile boşanmasının ardından zayıflamayı kafaya koyan dünyaca ünlü şarkıcı Adele'in nasıl zayıfladığı ortaya çıktı. Adele, arkadaşları Cameron Diaz ve Lady Gaga sayesinde zayıflamış. 2016'da dünya evine girdiği Simon Konecki ile geçtiğimiz yıl boşanan Adele, bu sürecin ardından hızla kilo kaybetmeye başladı. Son olarak 32. doğum gününde yaptığı sosyal medya paylaşımıyla herkesi şoke etti. Hayranlarını şaşırtan bu görüntüsüne kavuşmak için 45 kilo verdiği iddia edilen Adele, fit görünümüyle beğeni toplarken nasıl kilo verdiği konusu bir kez daha gündeme geldi. Mirror gazetesine göre Adele'in zayıflaması Lady Gaga, Rihanna, Katy Perry gibi yıldızlarla çalışan fitness gurusunun yardımıyla gerçekleşti. Adele, Hollywood yıldızı arkadaşı Cameron Diaz'ın tavsiyesiyle kendine bir de özel şef tuttu. Pasternak, haftada 5 kez 35'er dakikalık karın, kalça ve kollar için sıkılaştırıcı egzersiz yaptırdı. Adele'in bir başka kilo verme sırrı ise beslenmesi. Cameron Diaz'ın tavsiyesi üzerine Amerikalı şef Jason Harley'i tuttu. Kaynağın iddiasına göre Adele yemek yapma meraklısı biri değil. Özellikle de diyet yaparken. Daha önce Adele'in Sirtfood diyetiyle kilo verdiği iddia edilmişti. Bu diyet haftada 3 gün 3 yeşil sebze suyu içmeyi ve günde bir öğün yemek yemeyi, kalan 4 günde de günde sadece 1200 kalorilik beslenmeyi içeriyor. Kaynak, Adele'in günlük rutinine dair şunları anlattı. Adele sabahları yeşil sebze suyu içer, ardından spor yapardı. Genelde sabah 3'e ya da akşam 4'e kadar bir şey yemezdi. Yani aralıklarla çok fazla oruç tutardı. Yemekleri kara buğday eriştesi, yüksek ısıda hızlı pişen karides, lahana, tavuk, kakao tozu, hurma, zerdeçal ve cevizle yapılan çikolata dilimi gibi şeyler olurdu. Öte yandan Adele'in değişimi 7 yaşındaki oğlu Angelo'nun babası Simon Konecki'den boşanması sonrasında başladı. 2011'de flört etmeye başlayan ve 2015'te evlenen çift geçen yıl Nisan ayında ayrıldıklarını duyurmuştu. Adele, Eylül ayında boşanmak üzere mahkemeye başvurmuştu. İngiliz şarkıcı 46 yaşındaki Konecki'ye boşanma davası açtıktan sonra Los Angeles'a taşındı ve sağlıklı yaşamaya başladı. Adele ilk kez 24 Ekim 2019'daki görüntüsüyle fiziki değişimin sinyalini verdi. Cadılar Bayramı fotoğrafında Adele'in artık eskisi gibi kilolu olmadığı görüldü. Grammy rekortmeni şarkıcı Harry Styles ve James Corden'la birlikte gittiği Karayipler tatilinde tamamen incelmiş haliyle objektiflere yansıdı.